Sanchez ders. 3 yastıklı banka vuruşunu hesaplamayı denedin mi? Bu sefer sana 2 bantlı banka vuruşunun hesaplanmasını göstereceğim. Bugün her türlü banka vuruşunda ustası olacaksın. Hazır mısın? Beni takip et. Bu özel bir sistem. Daha önceki 3 yastıklı banka vuruşuna biraz benziyor. Bu sefer 2 yastık. Sadece 2 bandı oynamak istediğimizde içindir. Kısa minder, uzun minder, topa vur, uzun mindere git ve puanı yap. Bu tür bir pozisyonda böyle oynamanız gerektiği anlamına gelmez. Sadece ikinci topa vurmak için iki banttan sonra nasıl bir sistem hesaplanacağını açıklar. Bu tür bir sistemde, bu özel bir sistem çünkü sayılarla değil, sadece çizgilerle. Çalışma şeklini gördüğünde çok hoşuna gidecek. Bir numaralı top ile 2 numaralı top arasındaki mesafeyi hesaplamalıyız. Yani bu topun yarısı kadar bir mesafe bu nokta. Bu noktadan başlayarak köşeye bir çizgi çizmeliyiz. Yani yarı mesafeden köşeye giden çizgimiz var. İki top. Şimdi orta nokta ve isteka topu arasında paralel bir çizgi ile isteka topundan oynamamız gerekiyor. Yani aynı çizgi, aynı mesafe burada, aynı mesafe ve aynı mesafe orada. Böyle hesaplamak kolay. Görebilirsiniz. Çok iyi. Oynamanız gereken çizgi bu. Fakat tabii ki oyun ya da bir turnuva oynadığınızda isteka topunu orada bırakıp çizgiyi kontrol edemezsiniz. Bu yüzden en iyi yol yarı mesafeyi top ve vücut üzerinden geri dönme noktasını aşağı yukarı hesaplamak. Köşeye giden çizgiyi kontrol edin. Sonra buradan gitmek kolay. Bir çizgi alın. Paralel çizgi. Meseleyi şimdi anladım. Boşlukla oynamamalısın. Döndürme yapma. Merkezden biraz yukarıya oynayın. Ben yumuşak oynuyorum. Bu sistem hesaplama ve bazı noktalar için çözüm bulmak için hızlı ve etkili bir sistem olduğunu görmek güzel.
Aynı sistemle ikinci pozisyonu görmek istiyoruz şimdi. Bunu zaten uzun mesafede kullanıyoruz. Ama kısa mesafede de kullanabiliriz. Bu yüzden önceki gibi yapmalıyız. Toplar arasındaki yarım mesafe merkez nokta. Sonra çizgi köşeye doğru. Köşenin çizgisinden emin olduğunuzda çizgi alın. Sadece çizgiyi paralel yapın. Döndürme yapma ve yumuşak oynayın. Bulması kolaydır ve bu şekilde oynamaya alıştığınızda açıyı değiştirebilir, daha sert oynayabilir, farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Ancak başlangıç için bu sistem temelidir. Yolu bulmak kolaydır.
Biela'da yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Bazı turnuvalarda iyi oynadım. Bir keresinde İspanya'da Dünya Şampiyonası'nda oynadım, ilk turda kaybettim. Bu herkes için, hatta benim için bile çok üzücüydü. Ancak her zaman iyi oynamak isterim. Her seferinde iyi oynamaya çalışırım. Bazen işe yarıyor, bazen yaramıyor. Bu müsabakadan öğrendiğim şeyler olduğu için pişman olamam. Kazandığınızda öğrenirsiniz ama kaybettiğinizde daha çok öğrenirsiniz. Bu yüzden pişmanlık duymam. Şimdi aynı sistemle biraz daha zor olanı deneyeceğiz. Zaten içeride topa nasıl vurulacağını gözden geçirdik. Şimdi ise topa dışarıda vurmaya çalışacağız. Kısa, uzun oynamak, topa vurmak ama içeride değil, üçüncü topa gitmek için dışarıya çıkmak. Bu durumda ne oynamak isterseniz oynamak zor bir pozisyondur. Bazen oynamak istiyoruz. Özel bir atış veya çözüm değil. Eğer dışarıdan iki minder oynamak istiyorsanız aynı sistemle nasıl oynanır? İki topun merkezini hesaplarız. Köşeye çizgi çeker, sonra paralel bir çizgi bulmamız gerekir. Paralel çizginiz varsa içerideki ikinci topa vuracağınız anlamına gelir. Ama biz dışarıya vurmak istiyoruz. Topa diğer taraftan vurmak için ne kadar değiştirmem gerektiği konusunda bir kural yok. Oyuncudan bir his olmalı, masayla da hissetmeli. Bazı masaların tepkisinden diğerleri farklı olabilir. Bu masadan hissettiğim, diğer tarafta topa vurmak için noktayı biraz değiştirmem gerektiğini düşünüyorum. Sadece 2-3 santim. Merkeze bakar, köşeye çizgi çeker, sonra paralel çizgiyi bulurum. Şimdi çizgiyi biraz değiştiriyorum. 2-3 santim. Şimdi noktayı buldum. Aynı sistem, dönüş yok, merkezden biraz yüksekte ve yavaş.
Yani çizgiyi biraz içeriye doğru değiştirdiğimi göreceksiniz. Bunun ne kadar olduğunu sadece oyuncu hisseder. Bulması kolay olmayabilir ama bu tür atışları oynamaya alışkınsanız diğer tarafı vurma yolunu bulacaksınız. Bu tür sistemler benim için güzel çünkü hesaplaması kolay. Bunlarla ilgili olmamalı. Topun tepkisini de hissedebilirsiniz. Sayı ve o andaki duygularınızı biraz değiştirin. Bu en azından bilmen ve biraz pratik yapman için çok iyi bir sistem bence. Şimdi biraz farklı bir noktayı göreceğiz. Hemen hemen tıpkı ama büyük bir fark var. Önceden hep dışarıdan oynuyorduk. Dışarıda iki minder, top üçüncü mindere gidin. Şimdi topun diğer tarafından içeriden oynayacağız. Fakat aynı atışı yapacağız. 1, 2 minder, düz sarıya, 3 minder ve nokta. Yani bu sefer tıpkı aynı sistemde kalıyoruz. 1 numaralı ile 2 numaralı toplar arasındaki mesafenin yarısı, yarısı köşeye doğru. Sonra bu çizgiden köşeye kadar uzun mindere paralel top götürüyoruz. Ve aynı stil, döndürme yok, merkezden biraz yüksek ve yumuşak.
İki bant vuruş yapmanın bir yolunu bulmak çok kolay ama bence bu oynanması kolay olmayan bir atış. Bir oyunda bile bazen yol bulmak zordur. Mükemmel olmasa da nerede oynamanız gerektiğini bilmeniz için bir sistem. Duygularınızı katmanız gerekiyor ama bilmek ve pratik yapmak güzel. Şimdi biraz farklı bir noktaya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi birçok nokta kullanabilirsiniz. Noktaların çoğu zor pozisyonda. Bu durumda top bu şekilde. Genelde banka atışı yapabiliriz. Banka atışı yoksa iki bant da oynayabilirsiniz. Bu taraftan iki bant üzerinden topa nasıl vurabiliriz? Daha önce dediğim gibi topların merkezini hesaplarsanız paralel çizgi çizeceğim anlamına geliyor. Yani yine biraz değiştirmemiz gerekiyor. Ne kadar değiştirmeliyiz? Ne hissettiğine, masaya, o anına bağlı. Sanıyorum bu masa önceki gibi 2-3 seçmeye daha fazla değil. Bu tarafa topa vuracağım. Eğer topa vurursam ince kalın noktayı koyacağım. Bu açıdan kesin bir nokta değil. Daima kaçırabileceğim bir adımım var. Topa vur, işte bu nokta. İki topun merkezini hesaplıyorum. Köşeye çizgi paralel alıyorum.
Lütfen düz oynamayı ilk ders olarak unutma. Bu da önemli. Spin oynamazsın. Düz oynamazsan spinle kaçırabilirsin. Düz oynamaya da odaklan. Yine çok kolay bir sistem olduğunu düşünüyorum. Uygulamak güzel. Umarım güzel çekimler yapmanıza yardımcı olur.